Armutçuk pazarında işte bu gördüğünüz şifalı adamotu 10 dakikada kesin çözüm deniliyor. İşte şöyle gördüğünüz şifalı adamotu.
Bunu böyle ağrıyan yerinize kazıyıp sürüyorsunuz. İçi bildiğiniz kremdir ama görünme kesinlikle sıradan bir krem merem değil. Her türlü kremle karıştırmayın. Bu sade sürerseniz şu kadar bile çok etkilidir. 4-5 dakika yakar, iğneleme yapar. 6-7 dakika içinde ağrını keser. Ama en büyük özelliği kronikleşmiş ağrılarda sabah akşam günde iki sefer 2 hafta kullanırsanız dua edersiniz. İsterse 5 tane bel fıtığın olsun. Romatizma olur, kireçlenme olur, egzama olur, eklem ağrısı olur. Tabii Sinüzitle Sadece şuraya sürüyorsunuz, bir de şabaklara.
Sinüzit diyor. için peki?
İki tane şuraya, şu var. Şu ayak bileğine topunun altına sürüp yatıyorsun. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Şöyle içini bir daha göstereyim size. Evet, böyle kazıdıktan sonra jel kıvamına geliyor zaten. Ve ağrınız olan yere sürüyorsunuz. Nerede yetişiyor bu?
Kıbrıs'tan geliyor.
Kıbrıs'tan geliyor.
Biliyor, artı yiyebiliyorsunuz. Midenizde yara ülser varsa şöyle bir nohut büyüklüğü hap gibi yutabilirsiniz bunu.
Aa, yenir.
Ayak mantarı, tırnak mantarı da olsa bitirir. Akşamlar süreceksin abla. Yatmadan önce günde bir sefer abla. Tırnak mantarını parmak arasına, tırnağın üstüne sarıp bağlayıp yatıyorsunuz. Yakmaz, iğneleme yapar. Bildiğin akupunktur görevi uygular. İğneleme yaptıkça içerideki ağrıyı bertaraf eder bu.